Efendim, sual var da efendim, e, fabrika ve çarklar e, çalışmaya devam ediyorsa ve karışmıyorsa, far, fabrika çalışmaya devam ediyorsa, çarklar karışmadıysa bu hizmetin devam ettiğinin göstergesi olmaz mı?
Sual mı var? Efendim?
Zerre mis, miskal bir şey karışmadığını göstermez mi?
Gösterir. Çalışıyor mu şimdi? Şu Türkiye'de en az üç milyon Risale-i Nur talebesi var. Üç tane Ermeni kadar kıymeti var mı? Samimi soruyorum.
Yok.
Samimi soruyorum. Demek fabrika çalışmıyor. Hulusi Bey'e sual edildi. İkinci hizmet devresi gelmiş midir? Esas can alıcı cevabı o zaman vermişti. Suale sualle cevap verdi. Derste söylendi bu, kutsi değil. İçinizde küçük de olsa ihlas düsturlarını mabeynlerinde yaşayan ufak da olsa bir cemaat var mı dedi. Suale sualle cevap verdi. Aranızda ufak da olsa ihlas düsturlarını mabeynlerinde yaşayan bir cemaat var mı? Umum daire içerisinde bir cemaat sordu. O zaman Aczmendi yoktu. Biz dedik yok. O zaman gelmemiştir dedi. Aczmendiler dikkat etmeli. İnsana verilen ücret mukabilinde vazife beklenir. O yüksek ücrete hıyanet ederse cezası büyük olur. Aczmendiler dikkat etmeli. Aczmendiler dikkat etmeli. Ondan sonra Aczmendi cemaati teşekkül etti işte. Mabeynlerinde ihlas düsturunu az da olsa, az da olsa mabeynlerinde ihlas düsturunu yaşayan bir cemaat var mı? O cemaat seksen beşte, seksen altıda teşekkül etti. O söz üzerine değil yani, teşekkül etti. Ve hakikaten ihlas düsturlarını mabeynlerinde yaşadılar. Ve rejimi kökünden salladılar.
Rejimi ayakta tutan bütün umdeler, bütün hususlar, bütün değerler münakaşa mevzu olmuştur. Masaya yatırılmış, üzerinde konuşulmuştur. Laikliği öyledir, cumhuriyeti öyledir, işte Kemalistliği, hepsini. Bütün kaidelerini masaya yatırıp üzerinde konuşmaya başladılar. Temelinden salladı, taşlar oynadı yerinden. Rigid binada oynadı mı bir kere dağı tutmaz. Onu kökten yıkmak lazım. Halen devam ediyor, vazife bitmedi. Ve la tehinu ve la tahsenu ve entumul a'lavne in kuntum müminin. Mahzun olmayın, gevşemeyin. Eğer sizler imanlıysanız üstünsünüz. Gevşeme zamanı değil. Mahzun olma zamanı da değil. İhlası mabeynimizde yaşama zamanıdır. Bu cemaat vazifeli bir cemaattir. Cezamız da o nispette büyük olur. Ben Hulusi Bey'in söylediğini aynen tekrar ediyorum. Dediler ki ben mi dedim, başkası mı dedi, kesin bilmiyorum. Ben demedim. İkinci hizmet devresi başlamış mıdır? seksenli senelerde ama seksen beşten evvel. Dedi ki az da olsa mabeynlerinde ihlas düsturunu tam yaşayan bir cemaat var mı? Aranızda. Dedik yok. O zaman gelmemiş dedi. Vakit gelmemiş. Demek Hulusi Bey biliyordu bu işleri. Öyle mi? Bu işlerin sırrı kendisinde vardı. İnsana verilen kıymet ve ücret ne kadar yüksek olursa cezası da o kadar ağır olur yanlış yaparsa. Ne diyor? Bu kulenin yüksek tepesinden aşağı düşer,
Parçası. Parçası bulunmaz.
parçası da bulunmaz diyor İhlas Risalesi'nde, öyle değil mi? He. Çünkü çok yükseğe çıkıyor. Allah bizi böyle yanlışlar yapmaktan muhafaza etsin.
Amin.
Dikkat edelim, dikkat. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Allah bizi muhafaza etsin. Allah bizi yanlışa düşürmesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sual gelmiş.